Na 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 na. Arkadaşlar merhabalar, ben Tahdo. Görmüş olduğunuz girişte Şirinler müziğiyle girdim. Çünkü çok mutluyum arkadaşlar. Şimdi ormandan geliyorum. Ormandan bayağı bir odun topladım. Hem de bayağı bir 28 tane koyu meşe odunu, orman ağacı odunu topladım 35 tane. 43 tane meşe odunu ve arkadaşlar huş odunu topladım 35 tane. Bunlar bize yeter. Bunlar köyümüzü daha çok geliştirmemiz için bize katkı sağlayacak. Yuppi ya yuppi, ben köyümü geliştirdikçe siz de gelişiyoruz. Biz geliştikçe biz de gelişiyoruz. Köy gelişti siz de gelişiyorsunuz. Yani arkadaşlar bu bir döngü oldu. O yüzden herkes gelişiyor. Neyse biz en iyisi gidelim. Çünkü arkadaşlar baksanıza ay şu an gece 3'e varmak üzere. Gece 3 oldum arkadaşlar. Beni öldürmek isteyen herkes rahatlıkla öldürebilir. Ama arkadaşlar ben de gece 3'te bayağı güçlü oluyorum. Ama sadece yanımda bu silah var yani. Başka hiçbir silah yok. Sadece bunu aldım. Şöyle birileri gelir diye nonlamaz aldım. Neyse şu anlık kimse yok gibi. Gidiyi koyalım. Gidiyi koyalım arkadaşlar. Şöyle şöyle gidelim yavaştan yavaştan ya. Böyle şöyle şöyle gidelim ve evimize var. Ah ana, Samuray Jack'in buğdaylarına bak. Bu buğdayların hepsi olmuş. Bunları şimdiden toplayayım arkadaşlar. Samuray Jack sabah kalktığında yorulmasın ya. Zaten kaç gündür çok yoruluyor. Bir sürü şehir kurtardı kaç gündür arkadaşlar. Samuray Jack bayağı yoruluyor ya. Hem de bayağı yoruluyor. Eğer arkadaşlar sizler Samuray Jack'i seviyorsanız ve videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Samuray Jack bunu yaptığınızı görürse onu çok mutlu edersiniz ve de daha çok güçlendirirsiniz. Tabii ki de beni de daha çok güçlendirirsiniz. Yani kanala abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hey bu arada bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bildirimleri açın bak değil mi ya. Neyse neyse biz devam edelim arkadaşlar. Bu odunları arkadaşlar götürelim ve evimize koyalım ya da dur. Bunları, buğdayları Samuray Jack'in oraya koyalım ilk önce. Samuray Jack acaba evde mi? Bakalım bakalım evde miymiş? Ana evde değil ya. Ana dur, ben bunun şifresini biliyorum arkadaşlar. 1 2 3 şifresi. Başka hiçbir şifre koymuyor. Yani o zaman biz şöyle gidelim. Kapatalım bunu da. Böyle evimize doğru gidelim. Ah durun bir dakika, gitmeden önce birazcık Mahmut'u rahatsız edeyim. Mahmut, Mahmut dur bekle bekle. Mahmut, ana Mahmut uyuyor. Ah Mahmut burada. Mahmut, Mahmut, Mahmut kapıyı aç. Lep kapıyı aç oğlum, Mahmut kapıyı aç. Çok önemli bir şey oldu Mahmut, çabuk aç kapıyı.
Başkanım içeri girin, kapı açık, ben kapı açık uyarım.
Ne? Kapı açık mı? Ana harbiden de kapı açıkmış. Ne Mahmut ne? Oğlum ne yapıyorsun lan, uyuyor musun?
Yok başkanım, aduken çekeceğim şimdi, ayağa kalkıp 2 saniye bekleyin yani 5 saniye.
Ne neyi bekleyeceğim lan? Sırf seni rahatsız etmek için gelmişim. Sen beni rahatsız ediyorsun Mahmut. Keçi Mahmut burada ne arıyor?
O işte o günkü dediğim kuzenim size başkanım, işte Einstein bu.
Onun senin keçi konuşabiliyor mu lan?
Başkanım konuşabiliyor, bana merhaba dedi dün.
Keçi sana dün merhaba dedi. Peki Mahmut. Arkadaşlar bu Mahmut'un en iyisi evinden kaçalım. Yoksa biz de delireceğiz. Neyse ben en iyisi evime gideyim ya. En iyisi evime gitmek arkadaşlar. Başka ne yapabiliriz? Evimize gidelim. Odunlarımızı koyalım. Ve devam edelim değil mi dostlarım? Ana dur elime. Dur iki arkadaşlar. İlk önce bu nehir kenarına gideyim. Birazcık elimi yüzümü yıkayayım ya. Evime gelip yıkardım ama nehir kenarı şimdi buz gibidir. Buz gibi suda elimizi yüzümüzü yıkayalım. Şöyle inelim arkadaşlar. Şimdi bu buz gibi suda elimi yüzümü bir güzel yıkayayım arkadaşlar. Şöyle hadi bakalım. Öyle
Ne yapacağım? Cesedi Tahdo'nun evine koydum. Ama şimdi ne yapacağım bilmiyorum ki. Ne yapacağım ki, ne yapacağım? Bir fikrim yok. Neyse etrafı kontrol edeyim, kimse yok. Tamamdır. Kapıyı da kapatalım. Neyse hadi gitmeye başlayayım yavaştan yavaştan. Bu kanları da çıkartamadım olsun. Devam edelim. Ana bu Tahdo'nun jacuzzi'si mi var? Fakir. Bir tane jacuzzi'si var. Benim 100.000 tane var. Neyse en iyisi gidelim. Ama dur gitmeden önce şu aynaya bir bakayım. Şu aynada ne kadar güzelim. Burada saklanabilir miyim? Yok. Saklanamam. Burada daha önceden kazdığım bir tünel var. Bu tünelden gidebilirim. Ve saklanabilirim. Nasılsa daha önce kazmıştım. Böyle böyle gideceğim. Burada saklanacağım.
Oh be, su gibi yok arkadaşlar. Harbiden de gözüm açıldı. Şimdi bir güzel rahatça uyurum. Evime gidip bir güzel rahatça uyurum. Zaten gece 3 oldu saat, yavaş yavaş. Biz en iyisi yatalım arkadaşlar. En iyisi yatmak olacak. Ana, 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 bu ne la? Ana bu ne? La bu ne la? Arkadaşlar görüyorsunuz mu siz de benim gördüğümü? Ana bu bir kan mı? Bu bir kan. Bu bir kan değil değil mi? Ana bu inşallah bir kan değildir. Nereye gidiyor? Aşağıya gidiyor. Hani bir Mahmut'a sorayım bakayım bana şaka mı yapıyor? Şimdiden haberim olsun çünkü. Bekle bekle Mahmut'a sorayım. Şöyle şöyle Mahmut'un evine girelim. Mahmut, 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 Mahmut. Ne bana şaka mı yapıyorsun sen?
Başkanım ben size şu an 23 Nisan şakası yapıyorum.
Le oğlum 23 Nisan şaka günü değil ki. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bu yapamaz arkadaşlar. Bunda o kadar yani beyin yok. O yapamaz bu kadar şaka. Ana şaka değilse o zaman bu gerçek. Ana ne? Ana arkadaşlar bu gerçek. Dur dur bekle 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 bekle. Yavaş yavaş gidelim arkadaşlar. Şöyle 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 arkadaşlar yavaş yavaş gidelim. Etrafı iyice kontrol edelim. Şöyle şöyle evimde biri olabilir çünkü. Baksanıza kanlar var. İçeri girmiş olabilir veya yaralı da olabilir. Bilmiyorum. Şöyle etraf kontrol edelim. Şöyle depoya inelim. Depoyu zaten kimse tahmin edemez. Bakalım bakalım bakalım. Burada kimse zaten yok arkadaşlar. Hemen silahlarımı alayım şöyle. Mükemmel inanılmaz gizli şifremi gireyim. Aha, açıldı. Tamamdır. Şöyle kılıcımı alayım arkadaşlar. Bir tane de buradan benim özel mega süper şeyimi alayım. Bu neyse işte arkadaşlar. Onu aldım. Başka ne alabiliriz arkadaşlarım? Bir tane de arkadaşlar bu silahımdan aldım. Başka başka başka. Başka alacağımız şey arkadaşlar. Bir tane de M4A1 alalım. Hemen gidelim arkadaşlar. Koş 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 koş. Acaba kim bu, kim bu? Bu sefer güçlüyüm, alamaz beni. Şöyle gidelim gidelim, tamamdır. İnşallah yaralı birisidir de yardım ederim yani. Yaralıysa var kapının önünde bekleseymiş. Bakayım nerede nerede nerede. Öyle burada değil arkadaşlar. Buralarda da değil, tamamdır. Şöyle arkadaşlar kapıyı açmaya çalışalım. Neyse şöyle açtım, tamam. Girelim girelim girelim. Tam burada, tamam, kimse yok burada. Burada kimse yokmuş arkadaşlar. Tuvaleti açalım şöyle. Eller yukarı. Ben Tahdo.
Kimse yok değil mi? Ana kimse yok arkadaşlar, burada da kimse yok. Ana burada bir yer. Ana kanlar bu tarafa doğru gidiyor arkadaşlar. Ya kim benim evime böyle bir çukur kazdı ya? Böyle bir tünel açılmış evime. Kim yaptı bunu acaba? Bir anda önüme çıkmasın. Ana arkadaşlar ben çok korkmaya başladım. Ana arkadaşlar ben aşağı atlayamam, korkarım. En iyisi gece görüş iksirimi şöyle basayım. Oh be. Tamam. Ay kana basıyormuşum. Ay aşağı düştüm. Aa, bekle, bekle. Kimse var mı? Kimse yok değil mi lan? Ana kimse yoktur umarım. Ana buralarda nereler? Ana ben buraların ne olduğunu bilmiyorum. Ana birisi var mı la burada? Bakayım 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 bakayım. Şu anlık kimse yok gibi arkadaşlar. Yani gözükmüyor, madenler var. Ben şu an bir mağaraya indim galiba. Ya bu mağara çok korkunç. Şu an gece görüş iksirim olmasa galiba arkadaşlar ölürdüm burada. Yani her yeri görebiliyorum ama yavaş yavaş görebiliyorum. O kadar fazla da göremiyorum yani. O kadar fazla göremiyorum. Şöyle şöyle gidelim gidelim. Buradan mı gidiyorduk arkadaşlar ya, ben unuttum. Yani şuradan gidiyorduk büyük ihtimal. Ya arkadaşlar ben nereye geldim ya? Yorumlar kısmına yazın. Bilenler varsa lütfen yorumlar kısmına yazın ya. Aha buradan, ana kanlar buradan devam ediyor. Şöyle şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Acaba nereye varacağız arkadaşlar? Ben çok merak ediyorum. Korkmaya da başlıyorum. Neyse biz en iyisi devam edelim arkadaşlar. Ana kan buraya geldi. Kan buraya geldi. Ana! Ne? Ana bu da kim ya? Ölmüş lan bu. Bunu kim öldürdü arkadaşlar? Bunu öldürüp buraya kim koymuş olabilir ki? Ben çok korkmaya başladım. Kim olabilir? Yani bilmiyorum da. Acaba kim bunu böyle buraya koydu? Çok merak ediyorum.
Ben koymuş olabilirim.
Ana o ses nereden geldi lan? Ana ne korkutucu robot kız, sen burada ne yapıyorsun?
Seni öldürmek için buradayım. Sana tuzak kurdum. Gece 3'te evine girdim. Şimdi de saat gece 3'ü geçti. Şimdi senden daha güçlüyüm. Seni öldürüp bütün herkese gücümü göstereceğim.
Sen öyle san asılı korkutucu robot kız. Bu kimse eğer bunun intikamını alacağım. Göreceksin, al bakalım al bakalım korkutucu robot kız. Arkadaşlar gece 3'te korkutucu robot kız bayağı güçlü oluyor. Umarım ben de güçlü olabilirim. Al sana baltamla vurayım. Pat pat. Al bakalım al bakalım al bakalım al bakalım. Şöyle arkadaşlar <laughs> yavaş yavaş kaçalım. Şöyle al bakalım al al bakalım al bakalım. Al bakalım al bakalım. Şöyle kaçalım arkadaşlar. Süper gücümü kullanacağım. Gel buraya gel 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 gel. Bam, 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 bam. Al bakalım al al al. Şöyle arkadaşlar silahlarım da bir işe yaramıyor. Pap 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 pap. Arkadaşlar geliyor yavaştan yavaştan. Mermi değiştir mermi değiştir mermi değiştir Tahdo. Mermi değiştir. Şimdi tekrar mermi değiştir tekrar mermi değiştir. Şöyle. Al bakalım, böyle yenilirsin. Hani beni yenecektin ha? Hani beni yenecektin? Böyle gününü görürsün. Görüyor musunuz arkadaşlar? Meğerse bunları yapan kişi korkutucu robot kızmış. Gece 3'te evime girmiş ya, ben o kadar çok korktum ki başka biri sandım. Bekleyin arkadaşlar, şimdi az sonra burası karanlık olacak. Ben en iyisi arkadaşlar gece görüş iksiri basayım bir tane daha. Şöyle tamamdır. Ne olmaz. Önlemimizi alalım arkadaşlar. Bir anda saldırırsak hemen görürüz arkadaşlar. Yani gece görüş iksirini cebimden aramaya başlamayayım. Dostum seni iyileştireceğim. Gel buraya. Seni iyileştireceğim. Seni en iyi doktorlara götüreceğim. Bekle. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyorum. Şimdi arkadaşlar intro gelecek. Intronun sonunda ve sonundakiler gelecek. Ortada kanalımızın dostlarım. Seni seviyorum tatlısı. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Öpüyorum. Bay bay.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.